Arkadaşlar merhaba, çanta etkinlikli kazanım soru bankamızdan siz de takip edebilirsiniz demiştik. Üretim, dağıtım, tüketim ünitesi sayfa bende 173 gösteriyor. Testlerimize devam ediyoruz, konu tekrarlarımıza. Hemen birinci sorumuza bakalım. Verilen bilgiden feodalite ile ilgili hangi bilgi edinilemez? Feodalite için geçen derste de demiştik. Avrupa'da bir yönetim şekli, kralın yetkilerini soylu zenginlerle ya da beylerle paylaşmak zorunda kalması. Avrupa'da o dönem papa en büyük güç, kral yetkilerini papayla da paylaşmak zorunda kalıyor demiştik. Şimdi feodalite, derebeylik için neler söylenemez? Feodalite Orta Çağ'da Avrupa'da uygulanan toprak yönetim sistemidir. Feodalite sisteminde büyük topraklara sahip senyörler, efendiler ve onun toprağını işleyen serfler, köleler vardır. Buna göre serfler senyörün toprağını işler ve vergi verir. Senyör de bunun karşılığında onların karınlarını doyurur ve güvenliklerini sağlardı. Bir senyör toprağını sattığı zaman üzerindeki serflerle birlikte satardı. Yani aslında ağalık sistemi, toprak ağalığı. O zaman ne bilgisi edinilemez? Ne zaman uygulandığı Orta Çağ'da, nerede uygulandığı Avrupa'da, nasıl uygulandığını anlatıyor, ne zaman sona erdiğini anlatmıyor. Orta Çağ ne zaman sona eriyor? İstanbul'un fethiyle, bunu artık kabul ettiler. İstanbul'un fethi sonrası İstanbul nasıl surlar top atışlarıyla parçalandı, Bizans'ın surları, derebeyliklerin şatoları da öyle parçalanıyor daha sonradan ve böylece yeni çağ başlıyor. Evet, ikinci soru. Bir görsel var. Görselde yer alan Uruk vazosu yaklaşık olarak ilk çağ uygarlıklarını söylüyor. Milattan önce 3000'lerde yapılmış. Vazo üzerinde bulunan buğdaylar Sümerler'de tarım, din, hukuk, askerlik neye önem verildiğini. Sümerler'de ilk çağ uygarlıkları her böyle çok tanrılı inanış. Yani her şeyin bir tanrısı olduğuna inanıyorlardı. Tarıma da önem vermişlerdi. Ama burada tarım tabii ki buğdayı gördüğüm zaman direkt yalnız bir diyorum. Sümerler'de de tarım çok önemliydi ki vazolara bile işlemişler. Üçüncü soru. Selçuklular'da uygulanan ikta sisteminin yani tımarın eski adı, tımar adıyla aynen Osmanlı'da da uygulanması. 1. Osmanlı toprak sisteminin Selçuklulara örnek aldığı. 2. Selçukluların Osmanlı'dan sonra kurulduğu. 3. İki ülke arasında etkileşim olduğu. Etkileşim ticaret, savaş ve göçle olur. Etkileşim olduğu doğrudur. Zaten Selçuklulara da ta Bizans'tan geliyor. Ama ben ikinci öncü Selçuklular Osmanlı'dan sonra kuruldu diyemem. O yüzden Osmanlı toprak sistemi Selçuklulara örnek almış ve iki ülke arasında etkileşim var. 1 ve 3 diyorum Ceyhan. Evet, dördüncü soru. Buna göre ikta sisteminin devlete hangi alanlarda katkı sağladığı söylenebilir? İkta yani tımar. Selçuklularda toprak devlete aitti. İkta adı verilen kısımlara ayrılan bu topraklar devlet adamlarına ve komutanlara maaş veya hizmet karşılığında verilirdi. İkta sahibi toprağı üzerinden köylülerin vergisini toplardı. Ayrıca Asker beslerdi. Tüm masraflarını karşıladığı bu askerlerle savaş zamanı orduya katılırdı. Böylece devlet hazineden para çıkmadan asker beslemiş olurdu. Bir dini yok. 2 askeri, evet asker var. 3 ekonomik üretim sağlanıyor. 4 kültürel, kültürel yok. O yüzden 2 ve 3 askeri ve ekonomik diyoruz. 5. soru. Bu durum Friglerde hangisinin önemine örnek verilebilir? Friglerin en önemli tanrıçası bereket tanrıçası Kibele'ydi. O yüzden neye önem veriyor? Bereket tanrıçası hemen tarım, üretim diyoruz. Denizli. 6. soru. Bu uygulamalar hangisine verilen öneme kanıttır? Birinci öncül Osmanlı'da toprağını üst üste 3 yıl ekmeyen kişilere çift bozan vergisi kesilip toprağın elinden alınması. İkinci öncül Hititlerde ekim alanını ateşe verilmesi ve ekin alanlarının sınırlarının ihlal edilmesi durumunda sert cezalar verilmesi. Tarihte farklı devletlere ait uygulamalar ama hep tarımla, üretimle ilgili. O yüzden hangi alan? C. Tarım diyoruz. Yedinci soru. Yukarıda verilen çalışmaların hangisini sağlamaya yönelik olduğu savunulamaz? Ülkemizde bazı ürünlerde destekleme alımı yapılmaktadır. Tarımın gelişimi için ciddi bütçeler ayrılmaktadır. Çiftçilere mazot, tohum, faizsiz kredi ve benzeri konularda destek verilmektedir. Hep üretimle, tarımla ilgili. A. Üretimdeki sürekliliği sağlamak savunulur. B. Tarımı güvence altına alıyor, savunulur. C. Tarımsal ürünlerin ithalatını arttırmak, öyle bir şey hiçbir ülke yapmak istemez ithalatı, çünkü yorucu bir şey. Zaten biz tarım ülkesiyiz. Niye topraklarımız değerlenmesin? Evet, 8. sorum. İlk uygarlıkların su kaynaklarının çevresinde kurulmasıyla hangi ekonomik faaliyet arasında, bunu unutmuyoruz. Su varsa tarım vardır, su yoksa yoktur. O yüzden ilk uygarlıkların ortaya çıktığı yerler su kaynakları çevresidir. Dicle ve Fırat ırmakları arasında Mezopotamya, Nil Nehri etrafında Mısır ve Sarıırmak kenarında Çin uygarlığının bulunması bunlara örnektir. Bütün ilk çağ uygarlıkları su kenarındadır. Çünkü yaşamak için. İnsan ne için yaşar? Beslenme, barınma, işte giyinme. O yüzden de olabilecek şey tarım, üretim ancak suyla oluyor. Bursa. 9. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde toprağın korunduğu ve verimli kullanıldığına örnek verilemez? A. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin hayata geçirilmesi, toprak için GAP projesi, barajlar. B. Toprak analizi yapılması önemli. Çiftçilere eğitim verilmesi. C. Tarım alanlarının daraltılması, bu olamaz çünkü üretimi sınırlandırır. Denizli diyoruz. 10. Yukarıda verilen gelişmelerin hangisini arttırması beklenir? 1. Sabanın icadı ve kullanılması. 2. Sulama kanallarının. Şimdi saban tarlayı sürmeye yardımcı olan alet, çatal şeklinde öküz gibi hayvanların arkasına takıyorsun. O hayvan ilerledikçe tarla sürülmüş oluyor. Sulama kanalları su Olmazsa kesinlikle olmaz dedik. Bugünkü barajlara benzetin tarımın olması için. O yüzden neyi arttırır? Tarım ürünlerini Adana diyoruz. 11. sorumuz, bu kuruluşlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Sulama kanalları ve barajlar inşa edip tarım alanlarının sulanmasını sağlayan devlet su işleri, çiftçilere uygun kredi veren Ziraat Bankası. O yüzden hemen cevap A diyoruz. Evet, şimdi bir etkinlik var. Şimdi etkinliğimize bakıyoruz arkadaşlar. Yine üretim, dağıtım, tüketimle ilgili üretim teknolojisindeki gelişmeyi gösteriyor. 1733 uçan mekik isimli makine icat edilmiş. 1750 hafifletilmiş çelik bulunmuş ve ilk çelik fabrikası açılmış. 1764 Eğiren Jenny adı verilen makine icat edilmiş. 1765 James Watt buhar makinesini icat etmiş. 1767 iplik eğiren tezgah bulunmuş. 1785 dokuma tezgahı bulunmuş. 1789 demir ve çelik ocakta işlenmeye başlanmış. 1804 ilk buharlı lokomotif raylarda gitmeye başlamış. 1807 buharlı makine gemilerde kullanılmaya başlanmış. 1834 biçer döver icat edilmiş. 1856 dökme demiri çeliğe dönüştüren ekonomik bir yöntem bulunmuş. 1840 düzenli gemi seferleri başlamış. 18. yüzyılda İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı ile birlikte üretim teknolojisinde meydana gelen önemli gelişmeler bunlar. Zaten sanayi inkılabı 1750'lerde İngiltere'de direkt başlıyor. Bu gelişmelere bağlı olarak yapılan çıkarımları doğru ve yanlış olarak sınıflandırın diyor. Sınıflandıralım sizinle birlikte birinci etkinliğimizi. A. Sanayi inkılabına yol açan gelişme buhar makinesinin bulunmasıdır. Doğru. B. Sanayi inkılabı sadece ulaşım alanında uygulanmıştır. Kelime oyunu sadece, yanlış. C. Sanayi inkılabı ilk olarak dokumacılık alanında başlamıştır. Doğru, dokuma endüstrisi. D. Sanayi inkılabı toplumsal değişim meydana getirememiştir. Hayır, tam tersi. Çiftçi köylü olayı bitti. Şehre göçen işçi, fabrikada çalışan işçi sınıfı başladı. O toplumsal değişimdir. Yanlış. Sanayi inkılabı ile ulaşım hızlanmış ve kolaylaşmıştır. Tren, lokomotif, buharlı makine. Doğru. F. Sanayi inkılabı ile tarım işlemleri kısa sürede tamamlanmıştır. Doğru, makineleşme. G. Sanayi inkılabı insanlar arasındaki etkileşimi azaltmıştır. Etkileşimi niye azaltsın? Yanlış. Tam tersi ulaşım başlıyor. H. Sanayi inkılabı ile kas gücünden, evet insan emeğinden makineleşmeye geçiş. Doğru. Sanayi inkılabı ile birlikte ham maddeye duyulan gereksinim azalmıştır. Tam tersi artmış. Yanlış. İ. Sanayi inkılabı ile üretim alanı genişlemiştir. Doğru. Hızlı seri üretim. O yüzden doğru diyoruz. Evet, bu birinci öncülümüzdü. İkinci öncülümüze Geçmeden hemen şöyle büyütelim. Sanayi inkılabının aşağıda verilen sonuçlarını sosyal ve ekonomik olarak işaretleyin diyor. Sanayi inkılabının sonuçları. A. Öncesinde hayvanlarla yapılan tarımsal hasat makinelerle çok kısa sürede bitirilmeye başlanmış. Bu ekonomiktir kısa sürede. Buharlı makineler sayesinde gazeteler kısa sürede basılmaya başlanıyor. Dikiş makineleri sayesinde fazla giysi sosyal ve ekonomik. Hem fazla giysi hem sosyal hem ekonomik. C. İnsanların gelir düzeyi ve buna bağlı olarak refah düzeyi yükselmiştir. Hemen yine ne diyorum? Sosyal değil. Refah gelir düzeyi. O yüzden ekonomiyi almış. D. Çok sayıda fabrikanın açılmasıyla işçi sınıfı ortaya çıkıyor. İşçi sınıfının ortaya çıkmasıyla onların haklarını korumak için sendika, grev gibi kavramların ortaya çıkması sosyal ve ekonomik. Hem işçi sınıfı hem şey. E. Geleneksel şekilde ısıtarak ve dövülerek yapılan demir üretimi artık farklı enerji kaynaklarıyla yapılmaya başlanmış. Artık fabrikalarda dökülen demir, elde edilen çelik üretimi inşaat, makine, ulaşım gibi sanayi dallarını geliştirmiş. Hemen ekonomik diyoruz. F. Nüfusun büyük kısmı köylerde yaşarken fabrikalarda duyulan iş gücü ihtiyacına bağlı olarak köyden kente göç başlamış. Büyük metropoller ortaya çıkmış, şehirler, şehirleşme, buna bağlı olarak çarpık kentleşme, altyapı sorunları, çevre kirliliği yaşanmaya başlamış. Hem sosyal hem ekonomik. G. Ucuz, hızlı, seri üretime geçilmiş, ekonomik. H'ye bakıyoruz. Fabrikaların açılmasına bağlı olarak ham madde ve pazar arayışı hız kazanmış. Bu durum sömürge yarışına ve pazar arayışına neden olmuş. Hemen ona da ekonomik diyoruz. I. Üretim sadece nüfusa yönelik miktarda yapılırken daha fazla imalat yapılmış. Bu üretilen fazla ürünler başka ülkelere satılmış. Hemen buna da ekonomik diyoruz. Geniş aileler yerine çekirdek aileler yaygınlaşmış. Hemen buna sosyal diyoruz. Usta çırak ilişkisine dayanan geleneksel yöntem yerine bilim ve teknolojiye dayanan işveren işçi ilişkisine dayanan modern teknikler ekonomik. K'ya geldik. İnsanların en önemli ekonomik faaliyeti tarımken nüfusun büyük bir çoğunluğu tarımda çalışıyordu. Sanayi inkılabıyla sanayi önemi kazanmaya başlamış. Ekonomik. Bir süre sonra üretimde makinelerin kullanılması insana duyulan ihtiyacı azaltmış, işsizliği de beraberinde getirmiş. Yine ekonomik. Evet, bütün bu öncülleri yapmış olduk. Hem ekonomik hem sosyal sonuçlarını. Diğer ders görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.